Arkadaşlar merhaba. Ben dersten sonra geldim. Ben dersteyken anne ve Berkay markete gitmişler ve oyuncak almışlar arkadaşlar. Berkay da bızık bızık. Anne de demiş ki bu oyuncağı Elif gelmeden açamayız dedi. Berkay da bu iki saat boyunca bızık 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 yapmış değil mi? Ama ben şimdi geldim ve oyuncağı açacağız değil mi Berkay? Yeni kutu oyunu almışlar. Benim hiçbir fikrim yok ve arkadaşım da geldi. Onunla birlikte açacağız. Değil mi Berkay? Çak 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 çak. Hoppa ya. Hadi bye.
Merhabalar.
Hadi oyuncağımız var. Berkay çünkü hiç bekleyemiyor değil mi? Perili Köşk Basta Berkay için birazcık büyük oyun. altı yaş üstü. Sen Berkay sen altı yaşında mısın? Ama çok güzel gözüküyor böyle.
Evet.
Şey cadılar falan var Berkaycığım. Hadi koy sen. Tarafında ise seçmek için sekiz karakter. Oo güzel. Böyle balta indiği gibi seni uçurabilirsin. Ay, bunu hakkında hiçbir şey anlamadım. Kullanım kılavuzuna da bakacağız. Burada hayalet, ne o hayalet var. Şimdi açacağız bunları. Ay açamıyorum. Açamıyorum.
Aa, burada. Vay. Burada ayaklar var.
Güzel.
Burada çok güzel.
En sevdiğim şey boncuk var.
Ne?
Merdiven.
Merdiven.
Evet, bu da sadece minicik bir kullanım kılavuzu. Kaç sayfa? Aa, bu kadarcık yani.
Üç sayfa. Altı sayfa.
Altı sayfa evet. Şimdi bunları hepsini yavaşça yapacağız.
Yok.
Ay. Arkadaşlar biz sadece iki oyuncu olduğumuz için iki tane piyon birden seçeceğiz. Ve montajımız bayağı bir uzun sürecek. Baksanıza bu kağıtlara. Bir de bunlar var, bunlar var.
Evet. Evet.
Merdiven var. Çok fazla şey var ama bunları yavaşça yapmaya başlayacağız.
Evet. Evet.
İlk önce ne? İlk önce bunu böyle yerleştiriyoruz ve şu kağıtlardan kağıtlar, hayır, evet kağıtlar koyuyoruz.
Evet. Açıyoruz. Böyle. Almış.
Ay bunlar çok güzeller. Arkadaşlar biz sadece daha kağıtları yerleştirdik. Şimdi geldi sıra minik minik parçalara. En çok evet topta var.
Burada bir de top var.
Metal bu çok enteresan.
Metal.
Şimdi açmaya başlıyoruz.
Metal. Merdiven lazım şimdilik. Ben de şunu.
Hayır, merdiven daha lazım değil. İlk önce merdiven için şey parçaları takacağız. Bak, minik ve büyük parçalar var.
Evet.
Bunları saklıyoruz parçalar. Minik canavar.
Sakladım.
Aa, Arkadaşlar olamaz. Ben bu yeşildeydim. İki adım geldi bana. Ve ben kırmızıya geldi. Kırmızının anlamı şu minicik hayalet. Minicik hayalete basınca ya buraya ya buraya ya da arkada bir yer var, oraya top gidiyor. Basıyorum. Bir, iki, üç. Nereye geldi?
Buraya gelmiş.
Oo, kurtuldum arkadaşlar. Bir şey, evet.
Kurtuldum arkadaşım kurtuldum.
Bana bir şey olmadı. Oyun olduğu gibi devam ediyor. Arkadaşlar Mila yakalandı. Mila şu tehlikeli merdivene yakalandı.
Evet.
Şu an buradan şu sopa düşerse Mila yanacak. Oyundan çıkmıyor tabii ki de, sadece bu maviden tekrar başlıyor.
Şimdi de ben basıyorum.
Evet, şimdi sen buna basıyorsun. Merdivenden düştü. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olmaz mı? Burada duruyordum. İki geldi, tekrar bir adım gelecekti. Üç olacaktı da kurtulacaktım. Ve o yüzden tekrar buraya basıyorum. Lütfen resim düşmesi, yoksa tekrar buradan başlamam gerekecek. Çok kötü.
Evet.
Bir, iki, üç.
Oy.
Mila düştü.
Ben
Mila maalesef sen buraya geçiyorsun. Bana bir şey gel- gelmedi. Çok kurtuldum, çok iyiyim.
neden? Aa, zaten bana.
Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olmaz mı? Burada duruyordum. İki geldi, tekrar bir adım gelecekti. Üç olacaktı da kurtulacaktım. Ve o yüzden tekrar buraya basıyorum. Lütfen resim düşmesi, yoksa tekrar buradan başlamam gerekecek. Çok kötü.
Evet.
Bir, iki, üç.
Oy.
Mila düştü.
Ben
Mila maalesef sen buraya geçiyorsun. Bana bir şey gel- gelmedi. Çok kurtuldum, çok iyiyim.
neden? Aa, zaten bana.
Arkadaşlar kazanım o kadar nadir, o kadar geçti bir şekilde sürdük.
Yeah, yeah. Go, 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 go.
Biz burada sürekli kaybettik. İkimiz de bu yoldan geçtik çünkü burası çok uzundu. Burada üç defa kaybedip tekrar buraya döndük. Ama oyunu ben kazandım. Aslında Mila tam buradaydı. Ama oyunda şöyle yazıyordu. Eğer burada tek adım gelmezse oyunu geçemezsiniz ve tekrar buraya geçmesi lazım. Mila da buradaydı ve ona iki adım geldi. O yüzden Mila buraya geçti. Bense buradaydım. Ondan sonra bana bir adım geldi. Mila oynadı, Mila buraya gitti ve bana tekrar bir adım geldi. Ve ben buraya gelip kazandım. Ben hangi yemeği söyleyeceğim? Ben Burger King'i söyleyeceğim. Burger, Burger King yoksa Domino's söyleyeceğim. Arkadaşlar son parça kaldı. Bunu böyle monte ediyorum tam bir şekilde. Ve bitirdik. Neredeyse bir saat uğraştık.
Evet.
Montaj aşırı zordu.
Evet.
Çok yorulduk.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben Burger King'i seçtim. Şimdi oradan cheeseburger. Böyle en çok sevdiğim tatlı vardı. Kesinlikle onu söyleyeceğim. Belki de cheeseburger, Miray da cheeseburger. Dedeye de bir şey alırız ve karnımızı iyice doldururuz.
Ya ya.
Hafta sonu olduğu için abur cubur da yiyebiliriz. Arkadaşlar burgerlerimiz geldi. Sizi çok öpüyoruz. Bay bay. Oyun gerçekten çok güzeldi.
Evet.
Çok beğendik. Öpüyoruz. Bay bay.